Merhaba arkadaşlar, Cesur Oyuncular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Eymen ve Eren var. Eren, Eren yine kamerada arkadaşlar. E, Eymen kalkmıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çamaşır katlama şeyi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok kısa bir tanıtım olacak. Bu kısa kollu, askılı ve uzun tişörtleri tanıtacağız arkadaşlar. Genellikle ben eşofman ya da şort yapmayı tam beceremiyorum. Bunu genellikle de çocuklara öneriyorum. Odalarını, odalarındaki kıyafetleri katlamakta zor oluyor ondan. Başlayalım askılılarla. Birinci askılımız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalım, kanalımızı beğenirseniz çok kanalımıza çok büyük bir beğenme gelirse çok mutlu oluruz arkadaşlar. Böyle bir on bin like üzeri falan gelirse biz, bizi çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, kısa koldayız.
Seri üretim.
Evet arkadaşlar. Öyle genellikle hızlı kıyafet katlama diyebiliriz. Hatta bazı mağazalarda bunları kullananlar oluyor. Satanlar da oluyor. Ama bunları Bursa gibi yerlerde bulamazsınız. Yani Antalya gibi yerlerde daha çok satılır. Ankara, Antalya. Arkadaşlar uzun kolluyu bir daha gösteriyorum. Böyle uzatıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Uzun kolluyu alıyorsunuz. Böyle geri getiriyorsunuz yarıya kadar. Diğerini de aynı alıyorsunuz. Sonra yine geri getiriyorsunuz. Katlıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.